Tuğba İldiz podyumda.
Vurur yüze ifadesi, bulur seni bir tanesi. O an bir an için yanar. Beni anlarsın hayallere yenik düşen yalan bir aşk hikayesi. Varır cana tüm izleri, sen de ağlarsın.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun? Çok merak ediyorum.
<laughs> Ben her cuma evlenmeye karar verdim gelinlik konseptinden sonra.
Hmm.
İspanya'dayım.
Hı hı.
Cips, e, e, cipsi tarzı bir kocam var ve cipsi tarzında evleniyorum.
Hı. Peki, gel bakalım. Berrak.
Tuğba'cığım sana bir şey söylemek istiyorum. Ben normalde genel olarak senin tarzını beğeniyorum. Ama bu elbiseyi senden hiç beklemezdim. Cinderella gibi olmuşsun. Hiç beğenmedim yani.
Cinderella mı olmuş?
<laughs> Hayır, yani böyle bir çizgi filmden çıkmış hani e, aslında sevimli kahramanlar olur ya, yüzü, saçı falan sevimli bir kahraman gibi ama hani Tuğba'dan hiç Tuğba'dan hiç
Ben bayağı Cennet Mahallesi görüyorum.
Umutsuz kız kardeş.
beklemezdim böyle bir elbise. Gerçekten inan hiç beğenmedim.
Ben de Kül Kedisi'nin umutsuz kız kardeşi gibisin diyerek e, <laughs> sana bu tanımı yapıştırmak istiyorum.
<laughs>
Konseptimi dinlemediniz galiba. İspanya'dayım ve cipsiyim.
Ee, okey.
Dansıyla geldi demektir bu. Selay.
Dedi.
O kafandaki padişah kavuğuyla ananas arasında <laughs> gidip geliyor.
Ne kabuğuyla?
Ben de İbi'ye benzettim.
Padişah kavuğuyla e, ananas arasına gidip geliyorum.
Kavukla. Evet.
E, odada giyinirken gördüm, gözlerim <laughs> bu kadar açıldı.
Ben az önce sal salaya.
<laughs> Dedim ki bunu niye giydin? Ben de, de İspanyol gel inanmış bir de. <laughs> Böyle falan diyor ki
Dur. Yavaş gelin. Yavaş gelin.
<laughs> diyor ki bir de burası bunun çıkıyor diyor.
Ha dur bakalım.
Hmm.
Oyuncaklı. Tamam.
Neyse dans edeyim de bir hava görün o zaman.
Tabii tabii dansıyla gelmiş belli.
Bir de konseptimiz de dans bu hafta.
Evet.
Şey diyeceğim ben.
Teşekkür ederiz söylediğin için. Tabii ne demek.
Rica ederim. Bir cümle az söyleyin daha az yorulun diye söyledim.
Ben sadece ben yorulsam iyi. Ekran başında milyonlar var.
Şey, e, Tuğba, az önce Selay'a da sordum. Şöyle bir döndüm. Kafanda sarı saçların vardı ve Sela'ya ciddi mi falan dedim yer.
Diyor ki saçı bozulmuş diyor.
Saçı mı bozuldu falan dedim. İbi'ye benziyor <laughs> bence o. Kesinlikle. Ve elbiseni gerçekten hani hangi kafa karışıklığı, hangi psikoloji çözemedim. Bir de öyle bir çanta da almışsın yani.
Ay çantam yoktu ya. Bu çantamdan çıktı cidden.
Hadi be falan.
Aynen.
İnşallah akşam da roman görmeyeceğiz seni.
Yok.
Dansta. İyi bari.
Sürpriz.
Bu kadar.
Yeşim.
Saçın ananas. Ee, ama bence çok güzel olmuş gerçekten. Dolmadan daha güzel.
Biri beğendi.
Tövbe yarabbim.
Konseptinde, yani konseptin gereği bu mu giyilir bilmiyorum ama konsepti ben bir kenara bırakarak yorum yapıyorum. Ben arkadan beğendim. Arkadan...
Arkadan güzel.
Önümü dönmeyeyim o zaman.
Evet, ben arkadan gerçekten beğendim. Önünü dönünce...
Ama o içinden kırmızının çıkışı yok mu? Hele ki satenler içerisinde.
Ama o saten kumaş.
<laughs>
Parlak saten kumaş.
Evet.
Ay ne yazık ki benim o kadar param yok ve her gün ka- kıyafet diktiremiyorum yani.
Ya.
Hmm.
Belki biriktiriyordur aldığı parayı.
Evet.
Berrak versin beş şey, beş tane çantayla çıkıyordu bankalardan.
Ben mi?
Ay of.
Benden mi? Veririm hayatım.
Evet, bir, bir, ba- bir çanta Tuğba'ya var, bir çanta da bana
İstiyorsa veririm. Hiç problem değil.
Hayatım şükredin
var.
İstiyorsa Tuğba'ya feda olsun.
asistan getirmiyor.
Bana, bana vermez misin?
Veririm.
Canımsın.
Sana da düşünürüm.
Ona faizli ver bence.
Peki, teşekkür.
Evet, sana faizle veririm, ona feda olsun.
Aa geldi gene. Yeşim, tamamla.
İçindeki siyah olsaydı bence daha güzel olabilirdi. Yani en azından bir böyle kırmızı bizi yormazdı. Çantan zaten yorum yapmıyorum.
Yok oldu.
<laughs> Hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Geçebilirsin.
Teşekkürler.
Hoş geldin Tuğba'cığım.
Hoş buldum.
Meslek hayatımda on yedinci yılım. Bu kadar, bu kadar kötü bir elbiseyi rüyamda bile görmedim yani.
Nasıl gelecek çok merak ediyorum.
Kabuslarımda bile bu adlandıramadığım şeyi görmedim. Gerçek dışı.
Çok özür dilerim o zaman.
Bak.
Bu anı yaşattığım için.
Burada rüküş. Maskeli baloda rüküş. İspanya'da rüküş. Sana yemin ederim. Şok içindeyim. Ayağa kalktım ve ağzım açık kaldım. Yeşim'le ve Meral'le göz göze geldik. Sonra bir kendimi toparlamak istedim. Demek ki çok belli ediyorum duygularımı. Bak sana bir şey söyleyeyim. Bahar bir ayağa kalksana. Hani çok rüküş bilmem ne dedim ya.
Rüküş var, rüküş var.
Sen, Bahar senin yanında bayağı Kate Moss gibi duruyor.
Hmm.
Otur. Gerçek dışı. Neden böyle bir şey yaptı? Bunu sana kim yaptı?
Utandım.
Ay resmen yani. Kafana silah dayamışlar. Ancak o zaman giymen lazım. Beş.
Teşekkürler.
Hoş geldin Tuğba.
Hoş buldum.
<clears throat> Ben bu elbise hayatı unutmam.
<chuckles> O da güzel bir şey aslında.
Hakikaten aklımda kalacak, aklımda kaldın yani. Ama keşke pozitif olsa. Bu hakikaten bu podyumda,
İşte benim stilimin en kötü elbisesi mi?
yani bu podyum böyle bir elbise daha görmedi. Onu diyebilirim. İki sene bu program yapıyoruz. Abi elbise olarak görmedi.
Hı hı.
Çok yanlış. Yanlış kumaşlar kullanmış, bir yere koyulmuş, yanlış şekilde diktirmiş, yanlış yerleri geniş göstermiş, yanlış yerleri dar gösterdi. Yani ben inanamıyorum sen bunu giydiğine ve sen bunu kabul ettiğine. Yani böyle bir şey olmalı. Tasarımcı sana böyle bir konuşacak ve diyecek bak bunu giy, ben sana bunu vereceğim, bunu yapacağım. <laughs> O kadar büyük ödül olmalı ki bunu giymek için.
O hani yıllar önce eee, şeyde Oscar'da mı Angelina Jolie sekiz milyon dolar aldı bir moda evinin elbisesini giymek için ve tarihin hani en büyük parası birine bir şey giydirmek için. Bu elbiseye on beş vermen lazım, vermesi lazım.
Ee, Vallahi bilmiyorum, dünya, dünya bir vermesi lazım bunu giymek için. Yani hakikaten tarihe yazı, yazılacak bu elbise. Beş.
Teşekkürler.
Ben puanımı göstereyim. Meslek, meslek hayatıma saygısızlık olur yorum bile.
Daha fazla konuşmayayım diyorsun.
Beş.
Teşekkürler. Görüşürüz.